Müdürü Salim Safi, Sayın Kadastro Müdürü Özde Orhan, Sayın İlçe Mal Müdürü Rıdvan Kayan, Sayın Belediye Başkan Yardımcısı Bünyamin Korkmaz, Sayın İlçe Nüfus Müdürü Nihale Kılıç, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürü Kazım Bozbay,
Arz ederim, kutlu olsun kaymakam.
Sayın İlçe Sağlık Müdürü Doktor Fatih Kale, Sayın Doğuş Haber Ajansı Ozan Derviş.
Özür dileyerek Yazı İşleri Müdürlüğü'nün bilgileri devam eder misin?
Kıymetli Beykoz halkı, basınımızın güzide temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler. Bugün Cumhuriyetimizin ilanının doksan yedinci yıl dönümünün gururu ve coşkusunu yaşıyoruz. Cumhuriyetin ilanı, şartlar ne kadar çetin olursa olsun, milletimizin asla boyunduruluk altına alınamayacağının, e, ölümü esarete tercih edeceğinin de ilanıdır. Cumhuriyet, milletimizin bağımsızlık ve hürriyetinden asla taviz vermeyeceğinin hem açık bir ifadesi, medeni dünya ile bütünleşme kararlılığının göstergesidir. İstiklal mücadelesindeki başarımızı nasıl birlik ve beraberliğimize borçluysak, önümüze çıkabilecek engelleri aşmak için de en büyük ihtiyacımız yine birlik ve beraberliğimizdir. Bu birlik ve beraberliğimizi pekiştirerek kardeşlik bağlarımızı güçlendirmenin yegane yolu tuzağa düşmeden ülkenin bütün fertlerini var olan farklılıklarıyla kabul etmek ve hiçbir ayrım yapmadan birlikte yaşama irade ve kararlılığımızı korumaktır. Bu birlik, devletimizin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğüne duyulan inancın göstergesidir. Bu birlik, tek devlet, tek vatan, tek bayrak ve tek millet anlayışı ile özgür, eşit vatandaş olmanın sevinç ve gururunu birlikte yaşama arzusunun sembolüdür. Türkiye, Cumhuriyet'le birlikte güçlü ve istikrarlı bir ülke olmanın yanında siyasi, sosyal ve ekonomik alanda gerçekleştirilen değişimlerle de bölgesinde ve dünyasındaki, dünyadaki önemli önemini pekiştirmiştir. Cumhuriyetimizin doksan yedinci yılını coşkuyla kutlarken yılmadan hep birlikte büyük hedeflere doğru ilerleyeceğimizi ve Cumhuriyetimizi geleceğe şerefle taşıyacağımızı bir kez daha ifade etmek istiyorum. Aziz milletimize kendisini yönetme şansını kazandıran Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere ülkemiz ve milletimizin bölünmez bütünlüğü için canlarını veren tüm şehitlerimiz ile ebediyete intikal eden gazilerimizin manevi huzurunda saygıyla eğiliyorum. Ruhları şad olsun, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.